Ve kamuoyu adına en yüksek sesle buradan çağrıda bulunmak için basın açıklaması yapıyorum. Değerli basın mensupları, Sultandağı ilçemizde eğitim hizmeti veren İmam Hatip Ortaokulu'nda okul müdürü olarak görev yapan, aynı zamanda bir sendikanın ilçe temsilciliği görevini yürüten Hasan Özkan isimli şahıs daha önce bir kadın ilçe milli eğitim müdürüne odasında saldırmıştı. Amirine saldırısı örtüldü. Kadına yönelik şiddet, tehdit ve hakaretleri duyulmadı. Şimdi soruyoruz. Bir eğitim çalışanına yakışmayacak tüm hareketlerin faili olmak, amirine makamında saldırmak, bir kadına şiddet uygulamaya yeltenip tehditler savurmak suç değil. Yoksa makam odasında amire saldırmak, görevini yapan bir kadına şiddet uygulamak ve tehditler savurmak Afyonkarahisar'da suç olmaktan çıkarıldı da bizim mi haberimiz yok? Değerli basın mensupları, elbette Afyonkarahisar'da suçun tanımı değişmedi. Ancak bu utanmaz, verdiği sözde milliyetçilik pozları ile aldığı desteklerle işlediği bu suçları maalesef geçmişte örtmeyi başardı. Peki suç işlemeyi bıraktı mı? Bu sorunun cevabı maalesef hayır. Aksine kendileri gemiye, gemi azıya almış vaziyette suç işlemeye devam etmektedirler. İşlediği suçlarla ilgili bugün büyük bir suç galerisinin de sahibi olmuş durumdalar. Biz bugün yaptığımız bu basın açıklaması ile bu şahsa kol kanat gerenleri ve işlediği onca suça rağmen gereğini yapmayan idarecileri şahsın suç galerisinde gezmeye davet ediyoruz. Bu suç galerisini gezdiklerinde neleri görecekler? Hasan Özkan'ın suç galerisinde birinci olarak baktıklarında görecekleri okul öğrencisi öğrenciler için velilerden iki yüz T L yerine onları yanıltarak bin T L para istediğini, bu paranın fazlalığından şikayetçi olan velilere ne yapalım, bakanlığın, hükümetin talimatı bu diyerek velilere, velileri iktidara karşı kışkırttığını görecekler. Okul bünyesinde, anaokulunda ikili eğitim yapılıyormuş gibi göstererek İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü yöneticilerini yanılttığını ve kendisine haftada iki saat fazla ek ders ücreti ödenmesini sağladığını görecekler.
Yine aynı şahsın Fatma Bülbül adlı bir kadın çalışanı hukuksuz bir şekilde sigortasız olarak çalıştırdığını görecekler. Suç galerisindeki bir diğer fotoğrafında pervasızlığı devam eden şahsın Filiz Çetin isimli yine bir başka kadın çalışanı sigortasız olarak çalıştırdığını ve bu kişinin hesabına velilere para ödemesi için neler yaptığını görecekler. Bakanlığımızın daha önce mahzurları üzerinden kaldırdığı bir sınıf annesi uygulaması var. Bakanlığa rağmen sınıf annesi uygulaması üzerinden velilere WhatsApp gruplarında kullandıkları ifadeleri bakanlığa rağmen mevzuatı askıya alıp bu yönüyle uygulamalara devam ettiğini görecekler. Yukarıdaki fotoğraf galerisinde, suç galerisinde saydığımız sigortasız çalıştırılan işçilere ait, kadın çalışanlara ait veli gruplarından velilere I B A N göndererek sigortasız çalıştırılan personelin maaşı için velilerden para toplandığını görecekler. Suç galerisinin devamı da var. Bugün sizinle bu kadarını ancak paylaşabileceğiz. Değerli basın mensupları, bu kişinin en başından itibaren yaptıkları hem adli hem idari anlamda ciddi karşılığı olan suçlardır. Kişinin sahip olduğu fikir, gölgesine sığındıkları bu suçları örtemez, örtmemeli. Ağızlarını her açtıklarında sendikamıza saldırmayı alışkanlık haline getirenler, siyasetteki abilerini yanlarına alıp idarecilere kabadayılık yapmayı sendikacılık sayanlar. İşte Sultandağı'ndaki eserimiz. Yaptığı her iş ile eğitim çalışanlarının utancı olan, karşılığını bulmadığı suçları sebebiyle ilçe milli eğitimini idare edilemez hale getiren bu şahsı korumak, siyaset kurumunun işi olmamalı. Gölgesine sığındığı siyasetçiler gerçeği görmeli. Liyakat ve ehliyet yoksunu, ahlak fukarası bu şahsı korumayı bırakmalıdır. Eğitimciler Birliği Sendikası olarak tüm kamuoyu adına yaptığımız bu çağrının gereği için çağrımızın tüm muhataplarını gereğini yapmak üzere göreve çağırıyor. Sultandağı ilçemizde eğitim ortamını zehirleyen bu kişinin işlediği suçların karşılığını bulması ve ilçemizin huzura kavuşması için tüm süreçlerin yakından takipçisi olacağız.
Hocam Milli Eğitim.